Neymiş? AB ve BA iki basamaklı sayılarmış. Zaten olmasa basamak çözümleme olmaz. Tamam, bir denklem vermişsin. Hemen açalım o zaman. 10 tane A artı B eksi, eksi gördüğüm için hemen parantez açıyorum. 10 tane B artı A. Neymiş? 63'müş. Hemen bir düzenleyelim. 10 tane A artı B eksi dağılır. Eksi 10B eksi çarpı artıdan eksi, eksi A ne yaptı? 63. Bunlar hala düzenli değil. Soldan başlayarak yapıyorum ben. 10 tane A. Başka A var mı? Var. Eksi 1 tane A. Ne oldu? 9 tane A. 1 tane B var. Başka B var mı? Var. Eksi 10 tane ne oldu? Eksi 9 tane B. Kaça eşitmiş? 63'e. Varsa birbirinin aynı alın parantez ya da birbirinin katı. Burası 18'de olabilirdi. Tercih sizin. Ben sadece işlem kolaylığı olduğu için yapıyorum. Ya da her tarafı 9'a bölebiliyor muyum diye soruyorum. Evet, bölebiliyorum. Bölelim. A eksi böldüm B 9'a böldüm 7. Daha ilerleyebiliyor muyum? İlerleyemiyorum. O zaman şuraya bir almam gerekiyor. Alalım. A eksi B eşittir 7. İlerleyemiyorsam belli ki bunlara sayı vereceğim. O yüzden yan tarafa da tablomu çizdim. Şimdi burada tek tek vermeye başlayacak mıyım? Evet, normalde başlayacaksınız ama şöyle bir soruya sorun. Belki hepsini vermenize gerek yoktur. Özellikle istediği biri var mı? Var. En büyük istiyor. Kimi? AB'yi. Ya AB iki basamaklı bir sayı. İki basamaklı en büyük ne yazabilirim? İstediğine göre değişir. Rakamları farklı diyebilir. Bir şey diyebilir. Burada zaten bir özellik var. Düşünüyorum, en büyük 99. 99 olmayabilir. Ama hayli biliyorum ki bunu büyük seçmek için en büyük rakamı kullanmam gerekiyor. En küçüğü isteseydi A'ya 1 vererek başlayacaktım. Bakın 0 değil. O zaman A'ya bir 9 verelim. Bakalım B'yi de bulabiliyorsak sıkıntı yok. Bulamazsak ne yapacağız? A'ya 8 vereceğiz. Artık B çıkana kadar. A'ya 9 verelim. A eksi B eşittir 7. Buradan B ne çıktı? 2. O zaman ben B'yi de bulabildim, A'yı da bulabildim. Demek ki en büyük yazılabilecek AB sayısı neymiş? 92'ymiş. Basit, kafanızı yormayın. Ne getirmişiz? 3 basamaklı ABC sayısı 2 basamaklı. Tamam. Birden fazla gördüm ya. Ben bunları yan yana yazma taraftarıyım. Arada da boşluk bırakın. Büyük ihtimalle işlemler gelir. ABC 3 basamaklı yazdım. AB sayısı var. AB sayısını da yazdım. Sayısının bu ın gördüm ya. Bu demek ki buna işlem yapılacak. Kimin? AB sayısının. O zaman işlem şuna gelecek. 21 katından. Tamam, devamı da var da önce bir katı yerleştirelim. Kat ne demek? Çarpma işlemi demek. Ben buraya mı yazarım? Ben başına yazmayı daha çok seviyorum. Tamam. 21 katından daha devamı var. 123 eksik. Yine kimden? Kimden diyorsa yani katından kimin ın diyorsa ondan devam ediyorum. Kime ın eki getirmişti? AB'ye.
123 eksik. Eksik ne demek? Çıkartma demek. Çıkartalım 123'ü. Eksik ise başka işlem var mı? Yok. AB sayısı bu, buna bir şey yapılmış hali demiş. Yani aslında burada eksiğine eşit ise demiş. Yani eşiti kaydırmış. Türkçe olarak hiçbir problem yok. Demek ki araya ne getiriyorum? Eşittir. Düzenlenmesi gerekiyor mu? Evet. Şunu sakın 21 çarpı A çarpı B diye görmeyin. Kafanız karışabilir. Evet. Arada kaçırabilirsiniz. O yüzden ne yapın biliyor musunuz? Bunu parantez alın. Ben de yanlış yapmamak adına bunu kullanıyorum. Başlıyorum açmaya. 100 tane A artı 10 tane B artı C eşittir. Burada ne vardı? 21'i tutalım. Ben de riske atmıyorum. Bakın siz de atmayın, tek tek açın. 10 tane A artı B dışarıda kim kaldı? 123. 100 tane A artı 10B hala düzenliyorum. C eşittir. Dağıtalım. 210 tane A arada artı var. 21 çarpı B. Ne kaldı dışarıda? Eksi 123. Bakıyorum burada bir şeyler var. Sayı var. Bilinmeyen var. Ah, sayı varsa ben bilinmeyen her şeyi diğer tarafa yollarım. Çok da güzel olur. Sayı varsa onu tutun. Fakat sayı eksili olduğu için sevmedim. Sayı karşıya gelsin. Buradaki bilmediğim her şey diğer tarafa gitsin. Tamam. Eşittir'i yazdım. Sen de çık şuradan. Eksi 123 karşıya gitti. Bakın sayı ve bilinmeyen varsa sayıyı bir tarafta tutun. Bilinmeyen her şeyi diğer tarafta tutun. Daha rahat işlem yaparsınız. Eksi 123 karşıya artı 123 diye gitti. Kurtuldum. Şimdi 100A buraya gelecek. 210 tane A vardı. 100A eksi diye geldi. Ne oldu? 110 tane A oldu. Devam. Şurayı silelim ama. Bana zorluk çıkartmasın. Bundan da kurtuldum. 10B karşıya geldi. Nasıl geldi bu? 20, bu ne bu? 2B değil, 21B. Orayı düzeltelim. 10B karşıya geldi. 21 tane B vardı. Ne kaldı? 11 tane B kaldı. Tamam, bundan da kurtuldum. Kim kaldı? C. Atalım karşıya. Nasıl gelir? Eksi C. Bakıyorum burada yapabileceğim bir şey var mı? Sadeleştirme varsa sadeleştirme yapacağım. Sonra sayı atmaya başlayacağım. Ama bakıyorum burada ortak bir sadeleştirme açıkçası göremedim. Çünkü mesela şunlarda 11 var. Bunda da var mı? Vardır ya da bilmiyorum var mıdır? 11 çarpı 13 desem yok da olabilir. Emin değilim. Hiç fark etmez ama C'de bir katsayı yok. Demek ki burada sadeleştirme yok. O zaman ben artık bunlara sayı atamaya mecburum. Kimden başlayacağım? Bakın katsayısı büyük olandan başlayın. Hep diyorum. Burada en büyük katsayıya sahip olan kim? 110. A'ya kaç vereceğim? Ya 0, 1, 2, 3, 4 diye mi başlayacağım? Şöyle düşünün. Öyle bir şey verin ki şuradaki B'yi, C'yi düşünmeyin. A'ya öyle bir şey verin ki çarptığınızda 110 ile 123'ü geçsin. Niye bunu istiyorum? Ama geçerken de en küçük geçebileceğini yapın. Yani 9 da versem geçer, 8 de versem geçer mesela. Verebileceğiniz en küçüğü seçin. Çünkü belli ki o geçiyor ya, o sayı olamıyor. Hemen onun bir altı olur. Düşünüyorum mesela 1 versem geçmez, 2 versem geçer değil mi? Evet. O zaman ben A'ya 2 veremem. Neden? A'ya 2 verdiğimde geçiyorsa Şu arkadaşlara negatif sayı atamak zorunda kalacağım. Bunlar da rakam olacağına göre A'ya 2 veremem. 2 veremiyorsam hemen bir küçüğünü verebilirim. O da kim? 1. Güzel. A'ya 1 verdim. 123 eşittir. 110 çarpı 1'den 110 artı 11B eksi C. Bunu hızlı hızlı karşıya atıp yapabilirsiniz. Problem değil. Yapamayanlar için uzatıyorum. Yine burada sayı var. Yolla gitsin karşıya. Çıkarttım. Ne oldu? 13. Eşittir 11B eksi C oldu mu? Evet. A'yı halletmiştim. Şimdi kime vermeye başlayacağım? Katsayısı büyük olan yani B'ye. Soruyorum, B'ye ne verirsem 13'ü geçer. Bakıyorum 1 verirsem geçmez, 2 verirsem geçer. Demek ki B 2 olamaz. O zaman hemen bir küçüğü 1'dir. B'ye de 1 verelim. Ne olur? 13 eşittir 11 çarpı 1'den 11 eksi C. Yine sayı var, yolladım karşıya. Ne oldu? 2 eşittir eksi C oldu. Şaka. C de buradan eksi 2 çıktı. Çıkabilir mi? Çıkamaz. Ben bir daha bu soruyu değiştirmem. 3 kere değiştirdim, haberiniz olsun. O yüzden şöyle yapalım. AB nedir? AB diye bir şey yoktur. <laughs> Bu soruyu burada bırakıyorum. Normalde burada C negatif çıkmaz. Pozitif bir sayı çıkardı. Ben bir daha bunu değiştirmem, haberiniz olsun. O yüzden böyle bir sayı yoktur diyelim. Ama normalde bu tarz sorularda D çok da güzel çıkar. Niye öyle oldu ki ya? Üzüldüm şimdi. Bunu nasıl düzeltebilirdim? 123 değil de 120 deseydim. Peki. Bir düzeltmeye çalışalım mı elimdeymişken? 123 değil de şurayı 120 yapalım. Şurası 120 olsun. Zaten başka bir şey dokunmamıştım burada. 3'ler gidiyor. Geriye sıfırlar geliyor değil mi? Tamam. Bunu da karşıya atarsam eksi 1. Eksi 1 eşittir. Eksi c ise karşılıklı bunlara artı yaparız. C'de 1 çıkar. Tamam, sıkıntı yok. 1 çıktı. Ne kadar da saçma bir sayı seçmiş. ABC sayısı ne oldu? 111 oldu. O ne istiyordu? AB istiyordu. O da 11 oldu. Tamam, burada yapacak bir şey yok. Değiştirdim. 3 kere falan değiştirmiştim. Sonra 4.'ye değiştirdim. Geçelim bunu. Canımı sıktı bu soru benim. İlerletelim. İlerletemiyoruz. Evet. Ne varmış yine? AB iki basamaklı sayısı, rakamları toplamı bir şey bir şey. Sakin ol. AB sayısı var. Tamam. Sonra hemen yanına geçiyorum hiçbir şey yazmadan. Rakamları toplamının, tamam, rakamları toplamını bulalım. In 2 gördüm. Bunlara bir şey yapılıyor. Rakamları ne? A ve B. Toplarsam AB olur. Toplamına bir şey yapılacak buna. Yani bunun tamamına. O zaman ben bunu ayıramam. Onu paranteze almak zorundayım. Neymiş? 9 katıymış. Tamam. Kat zaten çarpma demek. Sıkıntı yok. Bu kadar mı? 9 katı ise tamam, işlem bitti. O zaman araya ne gelecek? Eşittir gelecek. Çünkü aslında bu 9 katına eşit ise demek istemiş. Bakalım, umarım sağlıklı sayılar çıkar. Hemen çözümlemeye başlayalım. 10A artı B eşittir. Dağıtalım. 9A artı 9B.
Sayı var mı? Yok. O zaman bilinenin biri bir tarafa, diğeri diğer tarafa olsun. Kim gelsin? Küçük olanları atalım. Şöyle gelsinler. 10A'dan 9A çıktı A. 9B'den B çıktı 8B. Tamam, buradan sonrası güzel sayı çıkmış. Sevindim. Getirelim. Ne istiyor? AB sayısını. Bu ne demek? Bir tane AB var. Bakalım acaba bir tane mi? Bir tane zaten. Kime değer vermeye başlayacağım? Artık sadeleştirme falan da yok. Sayı atmak zorundayım. Katsayısı büyük olana kime? B'ye. Ne verebilirim? En küçükten deneyin. Aklınıza 0 gelebilir. Ama bakın B'ye 0 verirseniz A da mecbur 0 çıkıyor. Demek ki B 0 olamaz. Olsa olsa ne olur? 1 olur. B'ye 1 yazarsam 8 çarpı 1'den A ne çıktı? 8. Acaba başka olabilir mi? Denemesi bedava. B'ye bir sonraki ne verebilirim? 2. Atalım. A da 8 çarpı 2'den 16. Ama 16 rakam olmadığı için yazamam. Demek ki AB sayısı neymiş? 81'miş. Tekrarlıyorum. Sürekli aynı şeyleri yapıp duruyoruz. Mantık basit. İşleme dikkat et, sayıları aç gitsin. Ne var? 5AB 3 basamaklı sayısı. Tamam, sıkıntı yok. Yazdım. 2 basamaklı AB sayısı. Onu da yazdım. Bakın hep böyle yan yana yazıyorum ki işlemler var. Çok da anlamanıza gerek yok yani. Ay ben burada sanki sayıları iğrenç seçmiş olabilirim. Yine işlem var çünkü. AB sayısının 6 katından. Sayısının kimin? AB'nin. İşlemi buna yapacağım. Tamam. Kat çarpma demek ama bunun 2 basamaklı olduğunu unutmayayım. Parantez alayım. Aldım 6 katını. 6 fazla ise. Hadi. Devamı var. Yine kimin? AB sayısının. Fazla ne demek? Toplama demek. Yazdım 6'yı. Bitti mi? Bitti. O zaman araya ne geliyor? Eşittir. Başlayalım açmaya. 5 çarpı 100 demeyeceğim. Direkt olarak ne açacağım? 500. Artı 10 tane A artı B. Eşittir. Dağıtalım. Hatta dağıtmadan şöyle bir önce açalım. 10 tane A artı B. Bakın ben de riske atmıyorum. Tek tek açıyorum. Ne oldu? 500 artı 10A artı B eşittir. Şimdi dağıtalım. 60 tane A artı 6 tane B artı 6. Ben burada hem bilinmeyen gördüm hem de sayı gördüm. O zaman sayı bir tarafta olsun. Bakıyorum burada 500 var. Karşıda da sayı varsa yollayacağım. Evet var. Yollayalım karşıya. Ne olur? 494. Allah'ım ne olur sayılar düzgün çıksın. 10 tane A buraya gelsin. Ne oldu? 50A. B de buraya gelsin. Çünkü bilinmeyenler bu tarafa gidecek. Ne oldu? 5 tane B. Kendimce düşünüyorum sadeleştirme olabilir mi? Çünkü 50 ve 5 ortak bir sayıya bölünür. Ama kime bölünür? 5'e. Bakıyorum 494 5'e bölünmez. Nereden biliyorum? 5'e bölünmesi için sonu ya 0 ya da 5 olmalıydı. Mecbur artık sayı atamak zorundayım. Kaçarı yok bu işin. A ve B diye ayıralım. Kimden başlıyorum sayı atamaya? Büyük olandan, yani A'dan. Ne vereceğim? Birden başlamıyordum değil mi? Kaç verirsem acaba 494'ü geçer? Şimdi 10 verirsem kesin geçer. Ama A'ya zaten 10 veremem. A'ya 9 vermem lazım o zaman bir küçüğü. Bakalım 9 verirsem ne olur? 494 eşittir 50 çarpı 9'dan 450 artı 5B.
Şimdi vallahi ben yine yanlış yazmışım gibi hissiyat geldi bana. Çünkü atalım karşıya. 450 çıkartırsam 44 eşittir 5B. B çıktı mı? Çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Şimdi bunu nasıl düzelteceğim ben? 5 fazla olsun mu? Şurası 6 değil de 5 fazla olsun. Bunlara hangi kafayı bir de çözüp çözüp yazdım biliyor musunuz? O zaman burası 495 olur. Şurası da 495 olur. Şurası da 45 olur. Tamam. Sadece 5 yerine 6 yerine 5 yazdım. Şurada da yazalım. Öyle düzeltin siz. Başka var mı? Sıkıntı yok. Tamam. Şimdi buradan yapabilirim. B'ye kaç vereyim ki 5 ile çarptığımda 45 olsun? 9 veririm. O zaman AB sayısı neymiş? 99'muş. Büyük ihtimalle bir sürü soruda bu şekilde işlem hatası yapmışımdır. Gel buraya. İlerletelim.